Bir gün tabi o dönemde çalışıyorlar, iş güç uğraşmaları gerekiyor. Muhtemelen Hazretimin gençliği zamanları bir ateşperest kişiyle aynı mekanda çalışmak durumunda kalmışlar. Çalışırken de o onun Müslüman olduğunu biliyor, o onun mecusi olduğunu biliyor. Aralarında bir anlaşma yapmışlar, bir sözleşmişler. Demişler ki ben namaz kılarken sen bana hem müsaade et hem de bir zarar verecek bir şey yapma. Sen de ibadet vaktin geldiğinde işte ateşe tapacağın zaman ben de sana bir sıkıntı vermeyeyim, senin nöbetini tutayım. Bu da güzel bir şeydir. Londra'da böyle bir şey yaşamıştım, çok şaşırmıştım. Bir parkta akşam namazı, yer yok. Hani orada vakit de sıkıştı. Bir serdik böyle paltoları. Park gibi bir yerde biz akşam namazını kılıyoruz. 3-4 tane böyle baba yiğit delikanlı geldi, bekleşiyorlar falan. Allah var. Bir böyle ne oluyor dedik biz. Namaz bitince döndüler, konuştular ki çocuklar Müslüman da değil. Demişler ki ya siz ibadet ediyordunuz burada. Ha, olmaz da birisi size zarar vermesin diye sizin nöbetinizi tuttuk. Aman ya Rabbi. Allahu Teala onlara da iman nasip etsin. Çok şaşırmıştık. Bak Müslüman değil ama ibadeti anlıyor. Birisinin zararı gelmesin diye. Şimdi böyle küçük bahaneler. Bak şimdi bu hadise yaşanalı belki üstünden 4-5 sene geçti. Bu kadar zaman sonra ben burada anlatıyorum ve anlattıktan sonra Cenab-ı Hak dedirtiyor ki kuluna Allah onlara da hidayet nasip etsin. Ve belki de sizlerden birisi de şöyle diyor, amin ya Rabbi diyor. Ve belki sizlerden birinin amini hatırına eğer nasiplerinde varsa Cenab-ı Hak o Londra'daki nöbetçi uşaklara iman nasip edecek. Bir şekilde bu kader bahsi böyle çok şeye gelmez. Bakın Ramazan bayramından sonra bayramda bir Ankara'ya gittik. Aile ziyareti vesaire. Geldik. Fakat giderken arabayla değil uçakla Ankara'ya gittim ben. Yani 48 saatlik bir uykusuzluk, bayram programı vesaire derken arabayı ofiste bıraktım. Arkadaşlar havaalanına bıraktılar beni. Arabayı getirip ofise bıraktılar. Ben uçakla gittim. Sonra döndüm, geri geldim. Geldim, ertesi gün ofise geleceğim, arabam yok. Taksiyle geçeyim. Taksi yok. Bulamadım. O sıra işte çocuk bir şeyini evde unutmuş. Annesini arıyor öğretmeninin telefonunda. Anneciğim bunu getirir misin? Annesine dedim ki ya onu götürürken beni de sen E5 üzerinde bir yere bırakırsan ben bir taksi bulur giderim. Hay hay dedik. Ben E5'e bıraktı hanım beni. Durdum, taksi gözlüyorum böyle. Tak bir araba durdu. Selamünaleyküm hocam. Aleykümselam. Ne yapıyorsunuz hocam burada dedi. Taksi bekliyorum dedi. Ben bırakırım sizi dedi. Yok kardeşim zahmet vermeyeyim falan derken bir başkası geldi arkadan. Bırakayım hocam dedi. Ben ikisini beraber zannettim. Sonra baktım ki iki ayrı araba. La bu şöhret iyi yani taksiye bile para vermiyorum.
Öbür arkadaş geldi. Bırakayım, hay hay dedim. Bindim, giderken sohbet ediyoruz. Erzurumlu bir arkadaş. Hadiseye bakın. Bu muhabbet, sohbet, havadan sudan falan konuşarak bir yere kadar geldik. Dedi ki annem Covid'den vefat etti abi. Biz 6 erkek kardeşiz. Rahmetli annem sizi çok severdi dedi. Bakar ve dermiş ki o merhume hacı anne, bu çocuk salih bir çocuk dermiş. Keşke böyle bir oğlum olsaydı <laughs> dermiş. Şimdi insan 6 evladı varken bir başkasına salih normalde kıskanmalar lazım. Siz ne yapardınız dedim. Biz dedik bizim de keşke böyle bir abimiz olsaydı derdik dedi. Maşallah böyle güzel çocuklar. Şimdi böyle deyince valide de vefat etti. Hadi ona bir Fatiha okuyalım dedim ya. Elimizi açtık, bir Fatiha okuduk. Arkadaşa söylemedim ama şöyle bir kaldım. Allah var. Şimdi düşünün Cenab-ı Hakk'ın kaderi nasıl bir şey? Bir hacı validenin ekrana çıkan birisi hakkında salihlerden olduğuna dair bir hüsnü zannı var. Allah bizi o hüsnü zanna layık etsin inşallah. Olamadığımızın farkındayız. Ama onun öyle bir hüsnü zannı var. Vefat ediyor. Aradan geçiyor 2-3 sene. O salih olduğunu düşündüğü kişi Ankara'ya uçakla gidiyor, arabasını burada bırakıyor, taksi bulamıyor, çocuğu evde bir şey unutuyor, hanım onu bırakıyor, o oraya gidiyor, o sıra o adam oradan geçiyor filan ve duruyor, karşılaştırıyor oğluyla ve o salih olduğunu düşündüğü kişiye bir Fatiha okutturuyor o valideye. Bunu Allah'tan başka hiç kimse yapamaz. En büyük senarist yapamaz. Nasıl kurgularsan, nasıl yaparsan, nasıl ayarlarsan yapamaz. O hacı valide deseydi ki bu çocuğu bulun da benim vefatımdan sonra bana bir Fatiha okutun deseydi gene yapması zor bir şeydi. Yani çocuk unutur, arar bulamaz, bulur olmaz filan. Ama Allah bak denk getirmek istedi mi Allah böyle denk getiriyor. Fatiha'yı okurken kendi kendime dedim ki Ya Rabbi sen benim salihlerden olmadığımı bilirsin. Ben salihlerden değilim ama kendisine Fatiha okuduğum bu hacı annenin benim salihlerden oluşuma dair bir hüsnü zannı vardı. Onun hüsnü zannınca salih bir dudağın okuduğu Fatiha gibi ona hediye et ve sanki gözümün önüne o Erzurumlu hacı anneye bir demet çiçek gibi kabrinde bir Fatiha. Böyle bir hissiyat, kader. Kader enteresan bir şey. Dönelim hadiseye. Abdullah Bin Mübarek Hazretleri o mecusiyle anlaşıyorlar. Ben ibadet ederken sen bana ilişme, sen ibadet ederken ben sana ilişmeyeyim. Mevzular da bu. Abdullah Bin Mübarek Hazretleri namaz vakti gelince namazını kılmış. Gayet güzel. Mecusi karışmamış. <laughs> Mecusi ibadet edecek. Adam ateşe tapacak. İşte Abdullah Bin Mübarek rahmetullahi aleyh'te din gayreti var. Yani bir Müslüman yanında ateşe tapılmasını öyle kolay kolay şey yapamaz. Adam tam böyle ateşin önünde eğileceği zaman tak geri çekiliyor. Abdullah Bin Mübarek Hazretleri <laughs> aslında ona bir şey yapacak. Dayanamıyor çünkü o ateşe tapılmasına. Fakat bir şey duyuyor ve geri çekiliyor.
Adam işi bitince dönüyordu ki sen diyor üstüme bir hamle yaptın ama sonra da geri çekildim. Bunun sebebi neydi? Hazret diyor ki tam diyor sana vurmak için eğildiğimde bir söz işittim hatiften. Dedi ki söz verdiğiniz zaman ahdinizi yerine getirin. Allah Allah. Bak Resul-i Ekrem Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Hazreti Hatice Validemizin söylediği hususlardan bir tanesi de bu. Söz verdiğinde tutarsın. Diyor ki bir söz duydum diyor. Söz verdiğin zaman ahdinizi yerine getir. Ben de vazgeçtim diyor bunun üzerine. Ateşperest demiş ki yahu kardeş Rab senin Rabbindir demiş ya. Allah senin Allah'ındır demiş ya. Düşünsene. Düşmanı için dostunu azarlıyor demiş ya. Allah o Allah'tır. Dönmüş ve oracıkta kelime-i şehadet getirip iman etmiş.